Herkes için iş sağlığı ve güvenliği.
Sevgili dinleyicilerimiz, Güne Bakan herkes için iş sağlığı ve güvenliği köşemizde başladı. Kimya Mühendisi Duygu Demirelli hanımefendi şu an stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, bugün özellikle iş yerlerindeki kimyasalları anlatan güvenlik bilgi formunu konuşacağız.
Evet.
Ee, öncelikle çok kısa kendinizden bahsetmenizi rica edebilir miyim? Ne kadar zamandır kurumda görev yapıyorsunuz, özellikle kimya ve gıda bilgi formları üzerine?
Ee, ben işte Duygu Demirelli, e, iki bin yedi yılında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden kimya mühendisliğinden mezun oldum. Geçen yılda Gazi Üniversitesi'nden yüksek lisansımı tamamladım. Ee, yaklaşık on yıldır da genel müdürlüğümüzde belirli alanlarda çalışıyorum. Tabii meslek gereği hani kimya mühendisi olmanın verdiği, e, gereklilikle belli alanlarda, kimya endüstrisinin belli alanlarında ve belli konularında, e, çalışmalar yapıyoruz.
Evet, e, kimya mühendisi olmak aslında hem zevkli hem de biraz e, hani hep sürekli kimyasallarla e, karşı karşıya olmak durumunda kaldığınız için iş sağlığı ve güvenliği açısından zor bir meslek olduğunu düşünüyorum.
E, kesinlikle, e, tehlikeli diyoruz.
Değil mi? Evet, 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 evet.
Hani daha az tehlikelisi veya tehlikesiz olanı da var ama daha çok tehlikeli, e, olarak biliyoruz kimyasalları ama aslında herkes, e, günlük hayatta bile birçok kez kimyasala maruz kalıyor.
Maruz kalıyor. Tabii en basitinden evde temizlik yaparken değil mi?
Evet. Kesinlikle. <laughs>
Ee, çamaşır suyu kullanırken o çamaşır suyuyla tuz ruhunu da birbirine karıştırmamamız gerektiğini öğrenirken.
Evet, evet. Maalesef haberlerde de bunu çok duyuyoruz.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
E, kişilerin bu konuda başına gelen felaketleri duyuyoruz.
Evet, işte sizin engin bilgilerinizden faydalanacağız bugün de.
Estağfurullah, buyurun.
Hem kimya sektörüyle ilgili biraz konuşalım. Ülkemizde ne durumdadır kimya sektörü, hem de o kimyasalların genel olarak kullanımından belki bahsederek başlayabiliriz.
Evet, yani ülkemizde bu kimyasal maddelerin üretildiği, depolandığı, taşındığı, kullanıldığı kimya endüstrisinde yer alan birçok tesis var.
Hı hı.
Bu tesislerde ağırlıklı olarak işte petrokimya, plastik, kauçuk, e, ondan sonra ilaç, e, üreten tesisler. E, ancak bizim kimyasalları düşündüğümüz zaman sadece kimya endüstrisinde yer alan tesislerde kullanılmaz. Örneğin tarım sektörüne baktığınız zaman karşınıza tarım ilacı yani pestisit olarak çıkarken bir metal sektöründe de bir yüzey temizleme kimyasalı olarak karşımıza çıkar.
Evet, evet.
Ee, özetle şunu demek istiyorum. Yani kimyasal kullanım sadece kimya sektörünü ilgilendiren bir durum değildir. Hatta biz gündelik hayatı az önce söylediğiniz gibi düşündüğümüzde yaşamımızın da bir parçası haline geldi.
Tabii.
Şimdi gıdalardaki işte katkı maddeleri, e, tarım ilacı nedeniyle beslenmemizi, yine dediğiniz gibi işte, e, temizlik ürünleri, ilaçlarla bizim sağlığımızı ve maalesef yakıtlar gibi çevre sağlığını olumsuz etkileyen kimyasallarla da yaşam kalitemizi hem doğrudan hem de hani dolaylı olarak etkiliyor. İşte tüm bu sektörler ve kimyasalların kullanım alanını düşündüğümüzde de dünyada farklı özelliklere sahip binlerce çeşit kimyasal olduğu da bilinen bir gerçek.
Evet.
Ve maalesef azımsanmayacak miktarının da tehlikeli olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi tehlikeli kimyasal maddeyi biraz açarsak insan sağlığı ve çevre üzerinde e, risk oluşturabilme potansiyeline sahip. Yani o sağlığın bütünlüğünü bozabilecek bir risk e, potansiyeline sahip. Bu yüzden biz çalışma hayatını düşündüğümüzde çalışanın kimyasala, yani tehlikeli kimyasala maruziyeti önlenmediğinde beklenen en kötü senaryo meslek hastalığının yaşanması veya güvenlik önlemleri almadan siz kimyasalla çalıştığınızda yine beklenen en kötü senaryo işte patlama, yangın veya toksik yayılım.
Evet.
Ve maalesef biz ülkemizde de yine haberlerde, gazetelerde bazı kimya firmalarında yaşanan bu patlama, yangınlara ve ayrıca çalışanların başına gelen e, felaketlere de şahit oluyoruz, tanık oluyoruz, evet.
Evet, yıllar önce Ankara'da Modern Çarşı yandığında, e, şimdi o günler geldi aklıma.
Evet. Hı hı.
E, çok büyük üzüntüler, acılar yaşanmıştı. Hani Allah bir daha göstermesin o tür acıların yaşanmasını temennisiyle e, devam etmiş olalım.
Evet.
E, şimdi güvenlik bilgi formundan da e, bahset, bahsedeceğiz bugün programımızda.
Evet.
Şimdi güvenlik bilgi formu doğrudan doğruya o kimyasalın e, aslında formu, değil mi? Yanlış biliyor muyum? Yoksa siz de lütfen detaylı olarak anlatın.
Evet, ben e, ilk önce bir mevzuattaki e, yeri tanımını e, vermek isterim size.
Hı hı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın uhdesindedir bu mevzuat ve şöyle tanımlıyor. İnsan sağlığı ve çevrenin e, kimyasalın olumsuz etkilerinden korunması amacıyla kimyasal özel kimyasalın özelliklerine ilişkin işte ayrıntılı bilgileri veren ve bulunduğu, kullanıldığı iş yerlerinde zararlılık özelliklerine göre de alınacak güvenlik önlemleri içeren resmi bir belgedir.
Hı hı.
Mevzuatta da yeri vardır. Ama ben bu formu daha çok e, kimyasalın kimlik kartı, hani güvenlik kimlik kartı diye adlandırıyorum.
Evet, evet.
Çünkü nasıl biz her bir birey olarak bizim kimliğimiz var ve buradaki verilerle hakkımızda bilgi ediniliyorsa, bir kimyasalın da e, ona ait olan güvenlik bilgi formundan da onun bütün özelliklerini, işte tehlikelerini, risklerini, alınacak önlemleri ayrıntılı bir şekilde öğrenebiliyoruz. Yani e, daha çok şöyle, e, şimdi bu kimyasalın tedarik zincirinde, zincirdeki o bütün aktörlere kimyasalın kullanımından dolayı ortaya çıkan bu risklerin yönetimiyle ilgili sorumlulukları var bu aktörlerin.
Hı hı.
İşte bu sorumluluklarını karşılamada da yardımcı olan bir iletişim aracı aslında.
Evet, eee, güvenlik bilgi formu bu anlamda bence sektördeki en önemli unsurlardan biri. Nasıl sizin ifade ettiğiniz gibi biz toplumda kendimizi o kimlik kartımızla, T C kimlik numaramızla, adımız, soyadımız ve e, kökenimizle, işte anne babamızın adı, soyadı ve nereli olduklarıyla e, adlandırıp ve insanlara kendimizi o şekilde tanıtıyorsak, e, siz de bir kimyasal maddeyi e, bu şekilde kullanıcılara veya o ürünü kullanmak durumunda olanlara tanıtıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bu anlamda yeri oldukça büyük gibi gözüküyor.
Evet, hatta şöyle ilaç kullanıyoruz. Hani sağlığımız tekrar yerine gelsin diye prospektüsünü okuruz.
Prospektüsünde var, değil mi?
Neden? Çünkü onun bir yan etkisi olabilir.
Evet.
Hani evet, sağlığımızı yerine getirmek için kullanıyoruz ama kişiden kişiye değişiyor çünkü özellikler ve o ilacın etkisi de değişir. Bu yüzden aynen öyle.
Kullanımını da bilmiyoruz örneğin o ilacı nasıl kullanacağımızı.
E, aynen öyle. Güvenlik bilgi formunda bu da vardır.
Hı hı.
Nasıl kullanacağınız da e, vardır.
Bu yüzden önemli bir yeri var kimyasalların güvenli kullanımında.
Evet. Evet, biraz o öneminden bahsedebiliriz belki dinleyicilerimizin daha iyi akıllarında kalması için.
Evet. E, İş sağlığı güvenliği mevzuatı gereği işveren bu kimyasal maddelerle çalışmalarda çalışanların bu ma- e, maddelere maruziyetini önlemek ve mümkün olmadığı durumlarda da en aza indirmek, bir de çalışanların bu maddelerin tehlikelerinden korunması için gerekli tüm önlemleri almakla yükümlü. Şimdi kimyasallarla ilgili çalışmalarda işte dediğim gibi farklı özellik taşıyan tehlikeli her bir kimyasal maddenin çalışma hayatında bambaşka riskleri doğurma potansiyeli var. Ve işveren veya İ S G yani iş sağlığı güvenliği profesyonelleri kimyasalların hangi risklere sahip olduğunu ve ne tür önlemler alması gerektiğini ilk önce güvenlik bilgi formundan öğrenebiliyor.
Hı hı.
Örneğin kimyasalınızın hani patlayıcı özelliği olabilir ve bu özellikteki bir kimyasal maddeyi alelade bir şekilde taşıyıp depolayamazsınız. Çünkü bunun özel taşıma ve depolama yöntemleri vardır.
Tabii.
Yani özetle bir kimyasalı güvenli kullanabilmenin ilk ve en önemli adımı güvenlik bilgi formundan kimyasalın tehlike özelliklerinin, zararlarının bilinmesi ve belirtilen güvenlik önlemlerinin alınmasıdır. Yani açıkçası e, kimyasal kaynaklı iş kazalarının önlenmesi için İş yerinizde kimyasal hakkında edineceğiniz doğru ve nitelikli bilgileri içeren güvenilir bir resmi bir kaynaktır, resmi bir dokümandır güvenlik bilgi formu.
Evet, eee, o bilgileri detaylandırarak anlatabilir miyiz? Mesela bir güvenlik formunu elimize aldığımızda, hani biz de, e, bu işin uzmanı olmasak da anlayabilir miyiz?
Hı hı.
Neler var o formun içinde?
Evet, e, açıkçası on altı ana bölümden oluşuyor.
Hı hı.
Yine mevzuat gereği bu her bölümün bölüm başlığının altında neler verilmesi gerektiği de yönetmelikçe belirtilmiştir. Ben biraz örnekler vererek her maddeden kısaca açıkçası bahsedeceğim.
Hı hı. Lütfen.
İlk başlığımız işte maddenin veya karışımın ve şirketin veya işletmenin tanımı. Bu kısımda biz e, kimyasalın üreticisinin, tedarikçisinin işte ticari ünvanı, iletişim bilgilerine, kimyasalın kullanım alanlarına, bazen o güvenlik bilgi formuna baktığınızda sadece işte tarım sektöründe kullanılabilir ifadesini görebilirsiniz. Veya ilaç sektöründe kullanılabilir veya özel bir kullanım alanı vardır sadece.
Hı hı.
E, orayı yazar. Dediğiniz gibi az önce çamaşır suyu mesela, evet, <laughs> hani sadece banyoyu veya hani belli alanları temizlemekte kullanabilirsiniz.
<chuckles> Evet.
O kullanım alanları ilk bölümde yazar.
Hı hı.
Bir de e, olası acil durumda başvuracağınız kişiler veya işte Ulusal Zehir Danışma Merkezi U Z E M gibi yerlerin veya sağlık hizmetlerine ulaşmanız gereken ait iletişim bilgilerini burada e, yer veriliyor. İkinci e, başlığımız zararların tanımı.
Hı hı.
Güvenlik bilgi formunun temel kısmı. Çünkü burada biz kimyasalın hangi zararlara ve risklere sahip olduğunu ve alınması gereken önlemlerin ifadesini de biz bu bölümde görüyoruz. O yüzden ben buraya genelde temel kısmı diyorum. Şimdi her bir kimyasalı bir takım analizler sonucunda belirlenmiş kendine e, özgü ve H kodu ile belirtilen zararlılık sınıfları var. Ve bir de P kodu ile belirtilen önlem ifadeleri var. Buradaki ifadeler de yine az önce sizin dediğiniz gibi uzman olmayan kişilerin dahi kimyasalların evet tehlikelerini tanımlayabildiği şekilde düzenleniyor.
Okuduğunda anlayabileceği.
Ben birkaç tane örnek vereyim, daha anlaşılır olacağını düşünüyorum.
Evet.
Örneğin bu kısımda e, H kodunda şunu görebilirsiniz: patlayıcı.
Alevlenir gaz veya sıvı, e, oksitleyici veya aşındırıcı, tahriş edici.
Hı hı.
Bunlar tehlikesini tanımlar.
Bu arada e, özür dilerim sözünüzü kestim.
Hı hı.
Bu tehlike e, maddeleri ürünün üzerinde de yazıyor mu?
Etiketinde de yazar.
Hı hı.
Etiket de yine e, özeti gibidir. Güvenlik bilgi formunun ilk oraya da bakmanız istenir.
Gerçi o kadar küçük yazıyor ki <laughs> yani okumak biraz zor oluyor ama hani keşke biraz daha büyük puntolarla yazabilseler, hep onu düşünürüm.
<laughs> Evet. Evet. İşletmelerde çalışanlar da bu konuda şikayetçi, hani o kadar küçük ki deyip hani.
<laughs> Muzdarip değil mi? Evet, e, gerçekten böyle hani büyüteçle ancak okunabilecek küçüklükte normal gözün.
Aynen. Çünkü ambalajlar çok küçük, oraya yapıştırdıkları da bir o kadar küçük oluyor ama güvenlik bilgi formuyla evet okuyabiliyorsunuz bunu.
Evet. En azından var. Evet. Evet.
Şimdi mesela size bu zararlı kodları neyi söylemek istedim? Eğer kimyasalınızı hani uygun önlem olmadan kullanırsanız hani patlayabileceğini, alevlenebileceğini, yanabileceğini söylerken yine çalışan maruz kalırsa da işte cildine, gözüne, e, gözünü tahriş etme e, suretiyle çalışana zarar verebileceğini söylüyor bu tehlike tanımı.
Hmm.
P kodu ile gösterilen yine önlem ifadeleri burada yer alıyor. Onlara da örnek verecek olursak işte patlayıcı tehlike özelliği varsa sizi şu şekilde uyarabilir. Patlamaya dayanıklı ekipman kullanın.
Evet.
E, veya işte alevlenirdir. Hava ile temasına izin vermeyin. E, işte alevlenme olasından dolayı su ile herhangi olası temastan kaçının.
Hı hı.
Yani her kimyasalın o tehlike özelliğine karşılık gelen güvenlik önlemini de verir. Mesela işte tahriş edici ise gözle ciltle temasından kaçının gibi, işte iyi bir havalandırma sistemi kullanın gibi veya kişisel koruyucu donanım kullanım gibi önlem ifadelerinde burada yer verilir.
Hı hı.
Siz bu bilgilerle peki İ S G açısından ne yapabilirsiniz? Kimyasalların güvenli kullanımında ilk yöntem ikame yöntemidir. İkame de mevzuatımızda açıkça şöyle yazar. Tehlikeli olanı daha az tehlikeli veya tehlikesizle değiştirmektir. Şimdi bu yöntemi kullanabilmeniz için kimyasalınızın tehlike özelliğini bilmeniz gerekiyor.
Tabii.
Yine bu bilgilere bakarak yine aynı özellikte ve aynı kullanım amacında olacak bir kimyasalın daha az tehlikelisini tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Ve bir de yine e, işvereni veya İ S G profesyonellerinin mühendislik kontrol yöntemleriyle kimyasal çalışmalarda önlemler alması lazım. Bu önlemleri alırken tasarımınızı bu özelliklere göre yapmak zorundasınız. Az önce dediğim gibi patlamaya karşı korumalı bir ekipman kullanacaksınız.
Evet.
Yani yapacağınız mühendislik kontrol yöntemlerinin tasarımını da yine buradaki başlıklardan edinerek yapabilirsiniz.
Hı hı.
Üçüncü başlığımız yine bileşimi ve içindeki hakkında bilgi. E, bu kısımda yine adından anlaşılacağı gibi yine karışımın içeriği hakkında biraz daha detaylı kimyasal bilgiler veriyor.
Hı hı.
E, farklı maddeler varsa onlara yer veriyor. Diğer önemli başlığımız ilk yardım önlemleri. Yine İ S G açısından e, önemli bir başlık. E, bu bölümde kimyasalın işte göz ciltle teması, e, solunmasında veya yutulması durumlarında e, önerilen ilk yardım tedbirleri konusunda burada tavsiyelere yer veriyor.
Buradaki bilgiler de yine böyle eğitimi almamış, müdahale edilen kişiler tarafından yine anlaşılabilecek ve karmaşık ekipman kullanımı ve ilaç tedavisi olmaksızın yapabileceği bir ön tedavi gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
E, veya tıbbi yardım gerekliyse de e, bunun aciliyetini içerecek şekilde veriyorlar buradaki bilgileri. Birazdan örnek de vereceğim. E, veya bu bir maruziyet gerçekleşti. Çalışanda ne tür semptomlar olur? Bunlar da bu bölümde veriliyor. Şimdi örnek vermek gerekirse işte solunması halinde boğaz ve burunda yanma veya nefes almada güçlük semptomları yaşanabilir diyor.
Hı hı.
Müdahale olarak da işte hastanın temiz havaya çıkarılması, solunum ve kalp atışlarının kontrol edilmesi gibi ilk yardım önerilerinde de burada yer veriyor. Yine İ S G açısından düşündüğümüzde de iş yeri hekimi buradan sağlıkla ilgili etkileri hakkında bilgi edinebiliyor bu başlıkta.
Hı hı.
Diğer önemli başlığımız yangınla mücadele önlemleri. Şimdi kimyasaldan kaynaklı gerçekleşen olası bir yangında kimyasalın çeşidine göre de e, yangına müdahale yöntemleri ve bu yöntemde kullanacağınız teçhizatlar değişebiliyor kimyasalın özelliğine göre.
Tabii.
Örneğin alevlenen e, ve patlayıcı özellikteki kimyasalları siz farklı bir yöntem uygularken e, toksik kimyasallara karşı da farklı bir söndürme yöntemi uygulamak zorundasınız.
Hı hı.
Veya şöyle bir e, ifade görmüştüm, işte alevlenen ürünler için basınçlı su ile müdahale önerilmez gibi.
Hımm.
Yani size yapmamanız gereken e, söndürme yöntemlerinden de bahsedebiliyor.
Evet.
E, çünkü uygun olmayan bir müdahale yöntemiyle yangının dağılmasına ve daha da yayılmasına neden olabilirsiniz.
Yol açabiliriz tabii.
Bu da bizim iş güvenliğinde istemediğimiz bir olaydır. E, bu yüzden yine iş güvenliği açısından önemli bir başlıklardan biri de bu. Diğeri de kaza sonucu yayılma. Ee, bazen yaşanan iş kazaları sonucunda bir kimyasal dökülebiliyor, sızabiliyor veya yayılabiliyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir durumda bu çalışan için ayrı bir tehlike kaynağı. Neden? Çünkü o yayıldığı alanda, döküldüğü alanda maruziyet başlıyor. Hani soluyabilir veya dikkatsizlikle ciltte temas edebilir. Ee, yine bu durumda işte hem çalışan hem de çevre üzerindeki olumsuz etkilerini önlemek veya minimize etmek için e, yapılması gereken uygun müdahale yöntemlerini de bu bölümde veriyor.
Evet.
Mesela örneğin e, yine kimyasalın özelliğine göre değişiyor. Aslında bütün başlıklar kimyasalın özelliğine göre değişiyor, içeriği daha doğrusu. Örneğin bir kimyasal için e, dökülme yaşadığında şunu önerebilir. Toprak ya da diğer yanıcı bir madde ile alanı çevirin. E, soda veya kireçle maddeyi nötralize edin gibi bir tavsiyede bulunabilirken başka bir kimyasal için de sadece dökülen alanı suyla yıkayın diyebilir.
Evet.
Yine iş güvenliği açısından bu önemli. Ayrıca burada bir de şöyle bir öneride de bulunuyor. Şimdi müdahale edecek kişiler var bu dökülmeye, yayılmaya. Bu kişiler eğer kişisel korunmayı sağlayamazsa onlarda da bir maruziyet gerçekleşiyor.
Tabii onlar da zarar görebilir.
Aynen, yine onların da bu müdahaleyi ederken kullanması gerektiği kişisel koruyucu donanımlara veya teçhizat varsa onlara da yer veriyor bu başlıkta.
Hımm.
Dediğim gibi kimyasalla çalışmak az önce konuştuğumuz gibi hani çok e, sonuçları kötü ve bir sürü aşaması var. Hani sadece kaza oldu bitti gibi olmuyor. Hani yangını var, patlaması var, yayılması var. Hani bunun çevreye, insana zararı var.
Evet.
Bu güvenlik bilgi formunda da yine devam edeceğim. Bütün başlıklarda nasıl bir güvenlik önlemi alınır o aşamada onu bahsediyor.
Hı hı. Bu arada bir güvenlik formu kaç sayfadan oluşur yaklaşık?
Kimyasalın özelliğine göre yine değişecektir.
Göre değişiyor değil mi? Çünkü hem patlıyor hem <laughs> yayılıyor.
Çünkü <laughs> yani e, sahada böyle baktığımızda ben hani on beş yirmi sayfalık güvenlik bilgi formları da gördüm.
Her türlü farklılıklar. Öyle mi?
E, bunlar tabii özelliğine göre değişiyor ama böyle iki üç sayfadan oluşan, hatta iki sayfadan oluşan ya bir deterjanı düşünüyorum.
Evet.
Eminim ki çok azdır hani güvenlik bilgi formu. E, diğer bir başlığımız da elleçleme ve depolama. E, şimdi kimyasal elleçleme işlemlerinde her türlü temas halinde olanlar için yapılması ve yine yapılmaması gereken e, işlemler var.
Hı hı.
Bir elleçlemeyi de açmak istiyorum. Böyle kimyada çok kullanırız bunu.
Evet, hani elleme gibi düşünüyorsunuz ama sonunda bir Ç var.
Evet, yok. <laughs> Hani elleçleme. Evet.
<laughs>
Yani o kimyasalın e, asli niteliğini değiştirmeden onu bir kaptan diğer kaba almak, onu havalandırmak, onu karıştırmak.
Evet.
Yani biraz fiziksel işlem gibi düşünebiliriz. Çünkü mevzuatta elleçleme geçtiği için ben de hani yani daha çok kimyasalla yapılan işlemler deriz biz ama mevzuatta elleçleme olduğu için onu kullanmayı tercih ettim.
Evet, evet. Evet. E, bu bir tıbbi, e, tıbbi değil ama kimyasal bir terim.
Kimyasal, evet, sektördeki bir terim.
Evet.
Hı hı. İşte e, bu elleçleme işlemlerinde temas halinde olanlarda yine yapılması ve yapılmaması gereken e, işlemler veya bu işlemleri yaparken kullanmanız gereken ve yine kullanmamanız gereken teçhizatları öneriyor. Aynı zamanda burada bir depolama için e, şartları var. Depolama çok önemli. Yine haberlerde duyuyoruz.
Evet, evet.
Hani bir kimyasal depoda yangın oldu, patlama oldu.
Ne yazık ki.
<clears throat> Bunlar neden oluyor? <clears throat> Şimdi kimyasal depolama için kimyasalın özelliğine göre sizin ortamı sağlamanız lazım. Fiziksel koşulların işte ortam sıcaklığı, aynen havalandırması, basıncı.
Tabii hava durumu, sıcaklık.
Burada buna da yer veriyor. Nasıl bir ortamda depolamalısınız? Bir de bazı kimyasalların yan yana depolanması ayrı bir risk teşkil eder. İstenmeyen reaksiyonlar oluşabilir.
Hı hı.
Hangi kimyasalın hangi kimyasalla depolanmayacağını da size burada verir. Ee, ve kimyasalları böyle alelade ambalajlarda depolayamazsınız. Çünkü özelliği gereği yine bir istenmeyen durum oluşabilir.
Tabii.
Yani bir depolama tankı vardır veya onun bir konteyneri vardır veya basit bir ambalajla da onu depolayabilirsiniz. Yine burada da e, o konuda öneriler var. Şimdi biraz örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Mesela kimyasalınız aşındırıcı bir kimyasal ve elleçleme işlemi yapılıyor. Ortamda oluşacak tozun hani uygun göz ve cilt koruyucuyla çalışmasını önerir. Ayrıca çalışana da yakın bir konumda göz yıkama istasyonu veya göz yıkama duşu deriz. Böyle eliyle de alıp hemen kendisinin hani gözünü yıkayabileceği bu tür öneriler verilir mesela. Ee, mesela bazı kimyasalların sınırlı raf ömrü vardır. Hani uzun süre onu depolayamazsınız. Yine dediğim gibi istenmeyen tehlike durumları oluşabilir.
Hı hı.
Ne kadar süre depolayacağınızı da burada önerir. Çünkü sınırsız depolayamazsınız. Ee, veya İşte aynı yerde depolanmaması gereken kimyasallara örnek vermek gerekirse işte kuvvetli asidik bir ürünü kuvvetli bazik bir e, kimyasalla yan yana depolayamazsınız gibi e, burada bu tavsiyelerde yer alıyor.
Evet. Hı hı.
Diğer e, önemli bir başlığımız da yine maruz kalma kontrolleri ve kişisel korunma. Şimdi kimyasalların e, maruziyet gereği belirlenmiş mesleki maruz kalma sınır değerleri var. Siz bu sınır değerleri aştığınızda çalışan için risk oluşur.
Tabii.
Hani az önce bahsettiğim meslek hastalığı vardı. Hani kısa sürede akut etkide görebilirsiniz.
Evet, evet.
Uzun sürede aynen.
Çok fazla soludu o kimyasalı örneğin ama bir süre sonra artık, e, ciddi zarar vermeye başlıyor.
Evet, başka reaksiyonlar e, olabilir. Bu bölümde de o geçerli mesleki maruz kalma limitlerini verirler ve bu maruziyeti de bu limitlerde nasıl tutacağız veya nasıl ortadan kaldıracağız? Mühendislik kontrolleri verilir burada. Bir de kişisel koruma yöntemlerini verirler. Mesela örnek vermek gerekirse, şimdi e, sizin tehlikeniz şu: solunması halinde tahriş edici bir kimyasalla çalışıyorsanız kuvvetli bir havalandırma sistemi önerir size.
Hı hı.
Hatta bazı güvenlik bilgi formları da özel havalandırma sistemi yazabilir ve bu havalandırma sisteminde kullanacağınız bir filtreleme sistemi vardır. Bunu size e, standardını bile verebilir.
Evet. Peki mesela, e, o standartlar yerine getirilmedi bir iş yerinde örneğin ve o kişi o maruziyeti gördü ve hastalandı.
Hı hı.
E, olur ya, bu konuyla ilgili işte olay mahkemeye taşındı.
Hı hı.
E, güvenlik bilgi formları burada çok önemli aslında, delil niteliğinde, öyle değil mi?
Evet. Resmi bir belge, hı hı, mevzuatta yeri olan.
Resmi belge. Tabii hani o iş yerine aslında bu anlamda belki ceza verilecek, e, o önlemleri almamış olduğu için.
Evet, o kimyasala ait güvenlik bilgi formunda böyle bir özellik yer alıyorsa ve bu yerine getirilmediyse bir nevi şu anlama geliyor. Evet, güvenlik tam olarak sağlanamamış e, anlamına geliyor.
Sağlanmadı.
E, mesela kişisel korumada da size burada yine e, bu işlemler esnasında kullanacağınız kişisel koruyucu donanımlardan işte e, göz koruyucu mu, el koruyucu mu, ayak koruyucu mu veya vücut koruyucu mu veya solunum maske mi kullanacaksınız.
Hı hı.
Onları önerir. Hatta yine e, kişisel koruyucu donanımların e, belli standartları vardır. Hangi standarda uygun mesela maske alacaksınız onu da verebilir.
Evet.
Kimyasalın özelliğine göre. Yine iş güvenliği anlamında, sağlanması anlamında önemli bir başlık burası. Diğer bir başlığımız da e, fiziksel ve kimyasal özellikler. Şimdi birçok kimyasal madde normal ortam şartlarında bu tehlikeli özelliklerini gösterme eğiliminde bulunmuyorlar. Ancak mesela yüksek bir basınç, yüksek sıcaklık gibi, evet, fiziksel koşullara maruz kaldığında bu kimyasal tehlikeli duruma geliyor.
Tabii ısı değişti, sıcaklık değişti.
Bu bölümde de işte kimyasalın parlama noktası, kaynama noktası gibi fiziksel ve kimyasal özelliklerine yer veriyor.
Hı hı.
Yine kullanacağınız ekipman veya çalışma ortamınızı yaparken bu değerlere dikkat etmek zorundasınız. Böylece siz hani güvenli çalışma ortamını da sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, diğer bir başlığımız kararlılık ve tepkime. Şimdi kimyasallar belli bir denge halindedir. Biz buna kararlı e, ifadesini kullanıyoruz. Yine böyle sıcaklık, basınç, ışık, hatta şok, statik boşalma, titreşim gibi veya diğer fiziksel e, gerilimler gibi zararlı durumla sonuçlanabilecek koşulları burada sınırlıyor.
Hı hı.
E, ve varsa böyle zararlara ilişkin risklerin yönetilmesi için yine önlemlere yer veriyor. Örneğin mesela e, normal şartlarda kimyasal kararlıdır, yani dinamik bir dengesi vardır ama gün ışığı veya başka bir kimyasal ile temasıyla stabilitesi bozulabilir.
Evet.
Size bu hangi kimyasalla işte olacağını veya hangi ortamlarda bu hale geleceğini burada belirtiyor. Ee, bir de burada istenmeyen zararlı reaksiyonların yaşanmaması için gereken şartlara da yer veriyor. Mesela bir güvenlik bilgi formunda şunu görebilirsiniz. İşte bu ürün nikel, asit, bakır, kalayla reaksiyona girer. Şimdi bunu gördüğünüz zaman siz eğer ortamda e, bu tür kimyasalları da bulunduruyorsanız yine mesela depolarken buna dikkat etmek zorundasınız.
Evet.
Örneğin e, asitlerle reaksiyonunda işte klor, nikel, bakır, kalay gibi e, reaksiyona girer ve oksijen açığa çıkarlar.
Hı hı.
E, eğer bu oksijen açığa çıktığında yine bunun e, maruziyetini önlemek için tekrar bir önlem almanız gerekecek. Veya yüksek sıcaklıkta işte sodyum klorat ve sodyum klorür gibi istenmeyen ürünler e, oluşur diyebilir bu kısımda.
Hı hı. Evet.
E, diğer e, bilgimiz de toksikolojik e, bilgiler. Bu kısımda da yine az önce bahsettik, işte kimyasal kısa süreli maruziyette akut etki vardır. Uzun sürede de kronik etki vardır. Yine burada e, akut ve kronik etkilerinden bahseder. İşte göze tahriş eder veya işte kanserojen etkisi yoktur gibi. Diğer başlığımız ekolojik bilgiler. Burada da tamamen çevre sağlığını olumsuz etkileyecek e, tehlike özelliklerinden bahsediyor. Diğeri bertaraf etme bilgileri yine iş güvenliği açısından önemlidir. Çünkü o kimyasalın atığının veya kalan kimyasalın bertarafı tehlike kaynağıdır.
Hı hı.
Burada da nasıl ve hangi şartlarda bertaraf edeceğinizden bahseder. Taşımacılık bilgisi var. E, kimyasalların taşınmasının belli sınıflandırmaları vardır. Bu sınıflandırmaya uygun taşımacılık yapmanız lazım. Yine bu sınıflandırmalara da bu başlık altında yer veriliyor.
Hı hı.
E, iki, son iki başlığımız var. İşte mevzuat bilgisi ve diğer bilgiler. Mevzuatta yine bu güvenlik e, bilgi formunda o kimyasala ait mevzuatı e, verir. Diğer bilgilerde de yine bu güvenlik bilgi formunun hazırlanmasıyla ilgili önemli diğer bilgileri açıklıyor.
Evet.
Yani on altı ana bölümden oluşuyor güvenlik bilgi formu.
Evet, e, oldukça siz hani dediniz ya bazen yirmi sayfalık, e, on beş sayfalık da oluyor diye, gerçekten bütün bilgileri çok, e, önemli, özellikle, e, hem kullanıcının hem işverenin, e, ihtiyacı, ihtiyaç duyacağı bilgileri içeren bir form.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet.
O zaman son olarak şu, e, bilgiyi de sizden öğrenelim, sonrasında, e, sizinle olan bölümümüzü sonlandıralım.
Hı hı.
E, işverenin yükümlülüklerinden çok kısa, e, hani bahsetmenizi rica edeceğim.
Hı hı.
Bir de bu bilgi formları kim tarafından hazırlanıyor ve hani nasıl, nerede muhafaza ediliyor? Son olarak da ondan kısaca bahsetmenizi rica edeyim.
Evet. Ee, şimdi işverenin mevzuat gereği kimsal, kimyasal maddelerle çalışmalarda önce bir risk değerlendirmesi yapıyor. Bu değerlendirmeyi yapması için tehlike özelliklerini bilmesi lazım. Mevzuatımızda çok açık bir madde vardır. Güvenlik bilgi formunu dikkate almakla işveren yükümlüdür. Ve bu güvenlik bilgi formunu kullanarak da çalışanı, iş yeri hekimini e, kimyasal hakkında bilgi vermek ve eğitim vermekle yükümlü, yani vermek veya verdirmekle yükümlüdür.
Hı hı.
Güvenlik bilgi formunu da işte üreticiden, tedarikçiden, ithalatçıdan ücretsiz, yazılı olarak veya e-postayla temin edebilirsiniz. Ve ayrıca mutlaka sektörde de e, hem depolama alanlarında hem de kimyasalın kullanıldığı ve çalışanın hemen ulaşabileceği yerlerde mutlaka güvenlik bilgi formlarının olması gerekir.
Bir de kim hazırlıyor demiştim.
Kim hazırlıyor?
Onu da bir cümleyle.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu konuda bir mevzuatı var.
Hı hı.
Güvenlik bilgi formu hazırlayıcıları var.
Hı hı.
Şartları da yine bu yönetmelikle belirlenmiştir.
Yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından hazırlanıyor.
Evet, hı hı, uhdesindedir. Hı hı.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Demirelli aktardıklarınız için. Hani ben kendi adıma, e, gerçekten bir güvenlik bilgi formu olsa şu an nasıl okuyacağımı öğrenmiş durumdayım. İnşallah sevgili dinleyicilerimiz için de, e, çok, e, açık ve hani net bir şekilde anlattığınız bilgi verici bir kaynak, e, olmuştur onlara da. E, aktardıklarınız için çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bilgi formları, e, doğru yerde, doğru şekilde ve, e, iş sağlığı ve güvenliği açısından kimseye zarar vermeyecek, e, kimyasallarla birlikte çalışan, e, iş yerlerimizdeki o çalışanlarımızın, e, zararına, e, olacak durumları önler nitelikte, e, olur ve devam edilir. Size de çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok e, keyifliydi. Burada teknik bir kısmı bu kadar hedef kitleye anlatabilmek. Teşekkür ederim ben de.
Sesinize soluğunuza sağlık. Sevgili dinleyicilerimiz, kimya mühendisi Duygu Demirelli stüdyomuzdaydı. Herkes için iş sağlığı ve güvenliği köşemizde özellikle iş yerlerindeki kimyasalları anlatan güvenlik bilgi formunu konuştuk. Kendisine aktardıkları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Günebakan şimdi müzikle devam ediyor.